Bu yemek parasıyla yatırım diye bir seri çektin. Güzel, hoşumuza da gitti. Yatırım fonu diyorsun. iPhone alma, şunları al. Bir de üstüne yatırım fonu al dedin. Güzel, iyi fikir de. Bu yatırım fonu ne? Hisse senedi mi bu? Nereden alacağız? Nasıl alacağız? Ben söylediğim fonları bankamda bulamıyorum. Galiba benim bankamda yok gibi mesajlar alıyorum. Çok sık alıyorum. Artık bununla ilgili doğrudan birebir bir video çekmeye karar verdim. Fon ne? Kısaca ondan bahsedeyim. Fon, yatırım araçlarına profesyoneller aracılığıyla ulaşabileceğiniz bir yöntem diyelim. Altın fonu var, hisse senedi fonu var ya da yabancı hisse senetleri var. Apple, Amazon, bunlardan oluşan bir sepet, bir portföy oluşturuyor, bir cüzdan oluşturuyor fon yöneticisi ve siz bu yatırıma dahil olmuş oluyorsunuz. Burası çok önemli. Tefas nokta gov nokta tr'den, devletin sitesinden bütün fonların performanslarını günlük, aylık, haftalık, beş yıllık, on yıllık her neyse girip her gün inceleyebilirsiniz. Şimdi ben ağırlıklı olarak Garanti ve İş Bankası kullanıyorum. İş Bankası maalesef ekran görüntüsü aldırmıyor. Garanti Mobil'de ise güzel bir video kaydı aldım. Tek tek adım adım fonların alımını gerçekleştireceğiz.
Öncelikle sağ altta görüyorsunuz yeşil işlemlere tıklıyoruz. İşlemlere bastım. Sonra yatırımlara tıkladım. Burada gördüğünüz gibi yatırım varlığım dört bin üç yüz kırk üç lira. Bu bir yemek parasıyla yatırım video serisinin portföyü gibi yatırım fonuna tıkladım. Yatırım fonu alış diyorum. Bu açılan sayfada gördüğünüz gibi yukarıda lacivert Garanti B B V A fonları çıkıyor. Bankalar önce kendi fonlarını gösteriyor ki siz buradan doğrudan onların fonlarını alın diye. Ama onun hemen sağında da diğer kurum fonları var. Gördüğünüz gibi geçiş yapabiliyorsunuz. İnsanlar ben bulamıyorum diyor. Bu yüzden bulamıyor. İlk alacağımız fon, diğer kurumlara tıkladım. H V S bu eski güzel bir hisse senedi fonudur. H S B C'nin hisse senedi fonudur bu. H S B C Portföy Yönetim A Ş'ye tıkladık. Sonra H V S yazıyoruz şu fon arama kısmına. Fon al diyoruz. T L tutar giriyorsunuz. Mesela iki yüz elli liralık alalım. Devam diyoruz. Onayla dediğinizde fon alımı gerçekleşiyor. Mesela D B A fonu var. Bir altın fonu alalım. Hiç daha önce almadığım bir altın fonu. Deniz Portföy'ün. Deniz Portföy'ü tıklıyoruz. Ya önce portföy şirketinin adını öğrenmeniz gerekiyor. D B A'yı görüyorsunuz ortada. Fon al. Yine yazabilirsiniz burada ne kadar. yüz liralık, beş yüz liralık, beş bin liralık her neyse.
Umarım hoşunuza gitmiştir ve faydalı olmuştur. Tüm bankalar üç aşağı beş yukarı aynı alabilirsiniz, inanıyorum. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Dolandırıcılara, sahte hesaplara da lütfen dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.